Skibidi Toilet yetmiş dokuzun çıkış tarihi belli oldu. Ayrıca dafuqboom bir sürü fotoğraf yayınladı ve o fotoğrafların hepsine bakacağız. Fotoğraflara baktıktan sonra size çıkış tarihiyle alakalı olan fotoğrafı göstereceğim. Ama bundan önce daha fazla Skibidi Toilet videosu istiyorsanız ve çıkış tarihini öğrenmek istiyorsanız hemen aşağıdan abone olun ve bu videoya atabildiğiniz kadar like atın. on bin like gelirse gideceğim elit kameramana soracağım. dafuqboom ne zaman atacak kardeşim bölümü diye. Her neyse arkadaşlar, hazırsanız hadi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Şimdi söylediğim gibi bir sürü fotoğraf var çünkü dafuqboom poster paylaştı. Yani biliyorsunuz yeni bölüm gelince onlardan fotoğrafları, belli fotoğrafları poster paylaşıyor. Ve poster paylaşımı geldi. Bayağı kaç tane? üç, yedi, sekiz tane falan. Bu nasıl sahne kardeşim? yedi sekiz tane falan fotoğraf var. Ve onlar da onları tek tek göstereceğim çünkü kaliteli kaliteli yani bölümle alakalı, Speakerman'lerle alakalı şeyler var. Onlardan sonra da çıkışlarla alakalı olan dafuq'un konuşmasını göstereceğim size. Çünkü çıkışlarla alakalı bir şey söyledi. İlk fotoğrafı açıyorum. Boom! İlk fotoğrafımız karşınızda arkadaşlar. İsimleri Blade Runners'mış bu Speakerman'lerin. Bu Speakerman'leri görüyorduk ama hani nasıl bir şey olduğunu, kim olduklarını bilmiyorduk. İsimlerini veya çok detaylı görmüyorduk. Yakından görmüyorduk. Mesela sağ altta kedi kulaklıklı bir tane şey var orada. Speakerman var. Kılıçlarını görüyorsunuz, hançerlerini görüyorsunuz, bıçaklarını görüyorsunuz. Işın kılıcı tutuyor elinde bir tanesi arkadaşlar. Bir tanesi elinde mınçıka gibi bir şey tutuyor. Arkalarında silahları var. Bunları detaylı görüyoruz. Normalde bunları bilmiyorduk. Onun dışında arka plandakilere bakıyorum. Yani burada Titan Speakerman falan gözükmüyor ayrıca. Yani Speakerman'lerin yeni hallerini detaylı bir şeyle görmüş olduk. Baya güzel bence. Şimdi burada bitmiyor. Dediğim gibi bir sürü fotoğraf var ve hepsini tek tek bakacağız. Çıkış tarihi dahil. Sonraki Sledgehammers'mış. Bu Sledgehammer, bu gördüğünüz ellerindeki arkadaşlar çekiçler. Bunlar çekiçmiş bu arada. Bak hepsinde yukarıdakinde ışıklı çekiç var. Şimdi Blade Runners'lardan farkı, bunlar çok hızlı koşuyor. Aşırı hızlı koşuyor. Kılıçları falan var. Kılıçlı ekip, bıçaklı ekip bunlar arkadaşlar. Ağır silah değil. Bunlar küçük silahlar. Işın kılıcı çok iyi duruyor bu arada. Bunlar küçük silahlar, hızlı olanlar. Blade Runner. Blade Runner filmi vardı bu arada. Bak bir anda o geldi aklıma. Ryan Gosling. Neyse. Sledgehammer'lar ise ağır Speakerman'ler. Çünkü ellerindeki çekiçler ağır olsa adam tek elle tutuyor. Orada onu fark etmedim. Yukarıdaki de öyle. Bu arada Speakerman'lerin roketleri var. O bayağı iyi. Bak tepede uçuyorlar. Uçuyor bir tanesi. Diğer, diğerlerinin elinde de o tarz çekiçler var sanırım ama çekiç bayağı iyi. Çekiç sonradan kılıca dönüşüyor mu? Kazma gibi yanlarından böyle ışın şeyleri çıkıyor mu bilmiyorum. Ama cidden havalı arkadaşlar. Bayağı efsane duruyor. Sonraki fotoğrafımızda arkadaşlar yetmiş sekizinci bölümdeki Povumuzun ismini öğreniyoruz. Sanırım ismi Hugo. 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 Nasıl okunuyor bilmiyorum. Hugo. Dead Squad Hugo Boss yazıyor arkadaşlar. Yani isminde. Ölüm ekibi Hugo Boss. Patron. Hugo sanırım ismi, bilmiyorum. Karakteri bu arada detaylı görüyoruz. Ben kameraman sanıyorduk ilk, iz, ilk izlediğim zaman ama öyle değil. Gerçekten mutant oynuyoruz burada. Arkada Fosafali gözüküyor. Large T V Man. Sağ tarafta da bizim Fred'e, Fred değil de bu benziyor işte. Bir Large kameraman var bir tane. Ama bayağı detaylı arkadaşlar. Yani şu an yetmiş sekizde olduğumuz karakter, P O V karakter bayağı iyi. Bakın tüm teknolojiler birleşmiş. Kameraman teknolojisi birleşmiş. Astro teknolojisi birleşmiş. Tuvalet teknolojisi birleşmiş.
Mükemmel bir şey olmuş. Hem mavi güç hem sarı güç var gördüğünüz üzere. Bunda normal testere var. O bu Speakerman'lerin tavsiyesi falan olabilir. Ondan sonra üstünde Astro silah, omzunda şey e, kameraman teknolojisinden silahlar ve göğsü de bak kafa kısmı da şey Astro fark ettiyseniz bayağı iyi. Arkasında kılıcı mılıcı bir sürü şey var. Gözlüğü mözlüğü var. Bayağı iyi. Aynen saçı şöyle, şurada saçın şurada şey varmış. Ben onu görmedim. dafuq bunu özellikle paylaşmasının sebebi birkaç kere daha bunu ana karakter olarak görebiliriz arkadaşlar. Yani bunu özellikle paylaşmasının sebebi bu olabilir. Bu karakteri bir kez daha, birkaç kez daha görebiliriz ileri bölümlerde. yetmiş sekizin kaldığı yerden devam ederse orada görürüz. yetmiş dokuzda ama ben onun öyle olacağını sanmıyorum bu arada. Ona konuşacağız. Sonraki sevdiğimiz bir karakter. Evet, Speaker Woman karşınızda arkadaşlar. Speaker Woman'ın haçları, haçlarındaki kılıç şeyi belli oluyor. Yani alt kısmı kılıcın. Gördüğünüz üzere Speaker Woman daha detaylı görüyorsunuz. Öncekinde de yani bölümde de net gözüküyordu ama burada bayağı daha da kaliteli. Ve benim Titan Speakerman modeli yaparkenki yaptığım taktik gibi önünü kapatmış arkadaşlar. Yani yüzünü kapsayan yeri. Bunlar muhtemelen kapanıyor. Işınlardan etkilenmemek için olabilir de. Bunlar zaten arkadaşlar T V Man ışınlarından etkilenmiyorlar. Yani gözleri yok çünkü. Ayrıca kılıçları yani haç bir ne anlama geliyor bilmiyorum ama haçı, haç kılıcını bayağı iyi kullanmıştı şöyle. Ayağında sanki bir şey var, ışın var, anlaşılmıyor ama bunun dışında kanadı, kanat dediğim de pelerini var, bayağı iyi, bayağı detaylı yapılmış bir karakter. Bölümün neden ben üç ay aksadığını bil-, tahmin ediyorum birazcık. <laughs> Konuşamadım. Ama yani üç ayda sürmez kardeşim bu, neyse. Onu sorgulamaya gerek yok. yetmiş sekiz çıkmış mı çıkmış. Olay yetmiş dokuzda çıkış tarihini görmek için video sakın sardırmayın. Sonraki fotoğrafımız ise Executor. Evet, bu karakter zaten demiştik. Bunu Titan Speakerman sanmıştık ama fotoğrafta da yazıyor. Executor. Bu karakterin ismi bu arkadaşlar. Executor. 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 O tarz bir şey işte. Anlayın arkadaşlar. Ee, bunun çekici de yani bunun kılıcı da artık neyse kılıç değil de tırpan herhalde. Tırpan, tırpan ayrı mı yoksa değil, ayrı değil herhalde. Tırpanı haça dönüşüyordu ve havaya doğru ışınlatıyordu. Tüm Astro'yu buraya çekiyordu. Onu detaylı görüyoruz. Onun için arkasındaki Duchess'a ait olan o Astro özelliği, üstündeki Speakerman'ler falan. Yine onun da bak ön tarafını kapatma şey. Bunu ne yapıyorlar bilmiyorum. Bunlar zaten T-Man ışınlarından ışı-, etkilenmiyorlar yani ama bilmiyoruz. Böyle bir özellik var. Tabii Titan Speaker aynen etkilenmiyor. Etki-, doğru doğru. altmış beş miydi? yetmiş birinci bölüm. Bir bölümde kapışıyordu. Orada da etkilenmiyordu. Ne amaçla yapılmış bilmiyorum. Astrolarla alakalı bir mevzu olabilir. Hani speakerların, hoparlörlerin deliklerini mi patlama, patlatmaya çalışırlar diye korumaya alıyorlar. Bilmiyorum, öyle bir şey olabilir. Şimdi elimizde son üç fotoğraf ve sonrasında çıkış tarihi gelecek. Evet, bunlar Strider'lar arkadaşlar. Bunları da bayağı ben Speakerman yaparken, tasarlarken bunları kullanmıştım. Gördüğünüz üzere bunlar da bölümde geçen Speakerman'ler, Strider'lar. Bu da bayağı iyi. Bunlar da bayağı, sesler çok önemli arkadaşlar Astro'yu yenmek için. Bu yüzden Astro'ları yenme konusunda bu karaktere önemli yer sahip. Önemli yere sahip. Ve evet, biraz da kötülerden görelim dedik ve Hunter geldi arkadaşlar. Tabi bu karakteri ne kadar göreceğiz daha bilmiyorum. Astro'lara genellikle kötü karakter çok geliyor. Bir de biraz iyi karakter lazım, bir güçlü karakter lazım, bilmiyorum. Ha, ne kadar güçlü olsa da Speakerman'ler içinden geçti yani. Kaçınmazsa ölmüştü. Arkadaki Astro'lar gözüküyor. Bunlar zaten biliyoruz. Burada zaten daha kolu molu gitmeden önce, Speakerman içinden geçmeden önce özgüvenli özgüvenli duruyor. Bak bunun arkasında da Duchess'taki gibi alet var. Şey, ışın var ama oraya çark gelmiş. Çark ne anlama geliyor bilmiyorum. Bak bunlar detaylı şey. Aslında bak kesin bu çarkta bir anlam var ama bunun, bunu bilmemizin bir imkanı yok yani şu an bu, bu sürelerde. Şimdiki fotoğrafımız ismi de Big Blood.
Ya büyük dostlar, büyük kankalar tarzı, ne bileyim adam işte bunlar. Bunlar normal speakermanler. Bak bunların da çekişleri belli oluyor. İki taraflı çekişleri var ama bunlar haça dönüşüyor mu bilmiyorum. Arkada bir tane var. Bunlar bayağı iyi ya. Large, large speakermanler bayağı gelişmişler. Gerçekten zaten large speakerman'in boyları da büyük. Bu arada speakermanlerin bak dafuq açıklamıştı. Önemli özellikleri arkadaşlar hızlı olmaları. Bu mükemmel bir şey. Çok hızlılar ve çok iyiler. Çok hızlı oldukları için de Astro'lara karşı gelecek. Titan T V Man hızlı değil de ondan gitti mesela. Veya o tarz karakterler. Biraz bunların iyi yanı hız olduğu için kesinlikle geliştirmelerini de kullanmışlardır. Bunun dışında burada dikkat edeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Bu arada bölümde gizli ajan var mıydı arkadaşlar? Onu bir yazarsanız sevinirim bu süreci gittim. Çünkü ben hatırlamıyorum. Yoktu muhtemelen. Siz yani gördüyseniz yazın. Ve şimdi çıkış tarihi geliyor. Evet. dafuqboom arkadaşlar şöyle direkt kendisi şöyle şöyle şu tarihte gelecek de yazmamış ama şöyle bir mesele var. Birisi yazmış ki fotoğraf odasına sanırım. Boom. Sonraki ay mı gelecek? Ve buna üç tane like emojisi atılmış. Biri de gerçek dafuqboom tarafından atılmış. Evet. Demiş ki dafuqboom demiş. Bölüm hani önümüzdeki ay mı gelecek demiş. O da evet işaretine basmış. Buradan şunu anlıyoruz şimdi. Önümüzdeki ay dediğine göre önümüzdeki aya geçmemize altı gün var arkadaşlar. Hatta siz bu videoyu izlerken dört gün falan vardır muhtemelen siz bu videoyu izlerken. Yani son iki ayın direkt başında atacak değil ama son iki ayın içinde artık sonuna denk getireceğim bilmem de ortalarında falan olabilir belki. Böyle olursa daha güzel olur. iki üç ay beklemeyeceğimizi anlamış olduk yine. Buradan biraz azmine şahit olduk arkadaşlar dafuq'un. Yani önümüzdeki ay kesinlikle Mayıs ayında bu bölümü görecekmişiz. Ne kadar süre olduğunu bilmiyoruz ama yani kısa bir süre ise Mayıs'ın başlarında, ortalarında falan gelir diye düşünüyorum. on beşine kadar bence gelir bu bölüm. Ben şimdiden tahmin yapayım. on beşine, on beşine kadar gelmezse de on beşine kadar önemli bir şey öğreniriz yani çıkışlarla alakalı. on beşine gelmezse yirmisinde gelir, anladın? Belki de tam bir ay sonra gelirse yirmi birinde falan gelir. yirmisinde falan gelir diye düşünüyorum ben bölüm. Bilmiyoruz. dafuq'un azmini bilmiyoruz yani. Belki de beklediğimiz gibi olmayacak. Hani daha kısa sürede gelecek, bilmiyorum. Onu tam bize onu dedi de o zaten daha kısa zamanlarda atacağım. Daha bunun dışında bir şey gelir mi bilmiyorum. Muhtemelen gelir. Yine bir şeyler öğreniriz. Öğrendiğimizde hemen videosunu çekmemi istiyorsanız arkadaşlar like'lara abanın. Size şey demiştim, yetmiş dokuzda yetmiş sekizin kaldığı yerden mi devam edecek demiştim. Onun da şöyle söyleyeyim. Bence öyle olmayacak. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, yetmiş sekizin olduğu yerden devam etmeyecek. Öyle olursa şöyle düşünün. Eğer ki bölüm biraz aksarsa, işte ne bileyim ortalarında, sonuna yakın, önümüzdeki ayın sonuna yakın falan bu tarihlerde gelirse muhtemelen kaldığı yerden devam eder. Çünkü savaş sahnesi yapar. Ama böyle kısa bölüm ve yakın bir zamanda gelecekse muhtemelen lore açısından önemli bir bölüm gelecek. Böyle flashback yaşadığımız, önceki bölümlerle alakalı bir bilgi öğrendiğimiz bir bölüm olacak yetmiş dokuz. Bundan dolayı çok büyük beklentiye girmeyiniz. Çünkü savaş, boom, çum. O yüzden çok fazla bekletmez yani dafuq. Bekletirse kendi zararına daha uzun bölüm yapmak zorunda kalır ve daha dolu dolu titanlar mitanlar böyle bölümler olması lazım. Mesela yetmiş sekizi çok bekledik bir titan görmedik. Birini gördük de titan sandık onu. Bilmiyorum yani, bunu zaman geçtikçe göreceğiz. Şu anki elimizdeki bilgi bölümün bir ay sonra gelecek olması. Önüm bir ay diye düşünmeyin, önümüzdeki ay gelecek olması. Yani dört günden dört gün sonra başlayacak sayaç, öyle düşünün. Belki çok yakın, belki on beş gün, belki yirmi gün, bilmiyoruz, bunu göreceğiz. Siz de tüm tahminlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Başka da anlatılacak mesele yok. Hepsini açıkladım. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Yandaki videoya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. O zaman kendinize cici bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yandaki videoya tıklayın. Görüşürüz.